Tam 1003 yıl önce bir büyücü defterine bir cümle yazdı. Mutlak güç ve ölümsüzlüğün sırrı. Bu büyücünün adı Tremere'di. Eskiden büyücü loncası olarak taşıdığımız bu ismi günümüzde bir vampir klanı olarak da taşıyoruz. Ben Lonca ve Klan Tremere'dan Fabian Von White. Bugün size klandaşım, bir kaşık suda boğabileceğim en sevdiğim arkadaşım Vesper Sinclair ile Lonca ve klanımızı anlatacağız. Büyücüler, kırık klan, magi, gasp edenler, soluk suratlılar. Bize arkamızdan gasp edenler diyorlar. Çünkü bu gücün onlara Kabil'in evlatları tarafından bir hak olarak verildiğini düşünüyorlar. Ama güç hak edilmez, alınır. Ve biz de aldık. Kanla, zekayla ve büyüyle. Hadi anlat Vesper, onlara birçok kulağın unuttuğu gerçekleri anlat. Bütün gözler her zamanki gibi senin üzerinde.
Fabian'cığım çok naziksin. Her neyse, konuya dönüyorum. Atamız Tremere, büyücü tarikatı Order of Hermes ya da Hermes Meclisi'ni ilk zamanlarında yönlendiren bir büyücüydü. Zihinsel manipülasyon ve entrikanın karizmatik ustaları olarak bilinen Tremere Loncası, Lord Tremere'in etrafında bir kült gibi toplanmıştı. Hermes Meclisi'nin ilk zamanlarında meclise hükmettik. Meclisin birçok geleneğini bulan da aslında Tremere'in kendisiydi. Meclis içindeki hakimiyetimize örnek vermek gerekirse, sırlarımızı ve vampirlerin kanı ile olan çalışmalarımızı gizlemek adına Hermes Meclisi'ni Dietne Loncası'na karşı kışkırtıp, zaman içinde yok oluşlarına yol açtığımız zamanlara bakabilirsiniz. Yani demem o ki, politika vampirlerin hayatında büyük bir yere sahip. Ama biz de buna yabancı değildik. Gücümüzün en üstte olduğu dönemlerde, gerçekliği yeniden ve istediğimiz gibi şekillendirebilecek yeteneklere sahiptik. Ama bu ne yazık ki sonsuza dek sürmedi. İnsanlar bizi tanrıları olarak görüyordu. Zaman içinde ise yeni tanrıları bilim oldu. Birçok yerde bilim ile büyücülere karşı gelmeye başladılar. Gerçekliği değiştirmek için yaptıklarımız bazı yerlerde gerçekliğin ters tepmesiyle sonuçlanmaya başladı. Tremere aslında iki şey istiyordu. Mutlak güç ve ölümsüzlüğün sırrı. Bunun için yardımcılarından bir çözüm üzerine çalışmalarını emretti. Çözüm ile gelen kişi ise Goratrix oldu. Vampirlerin gücünün ve ölümsüzlüğünün ana kaynağı olan kanları üzerine çalışarak yaptığı bir iksir ve ritüel ile Tremere'in isteği hiç olmadığı kadar yakındı.
Vesper'cığımın da söylediği gibi biz zaten vampirler üzerinde farklı güçleri test etmek için araştırma yapıyorduk. Güçlenmek için çıktıkları bu yolda Tremere, Goratrix'in de içinde bulunduğu 7 ana öğrencisi ile ritüeli tamamladı. Sonsuz yaşam bizimdi. Vampirlerin kanı artık damarlarımızdaydı. Ne bir antediluvian ne de ikinci jenerasyon Tanrı'nın Kabil'e verdiği laneti istemli ve bilinçli şekilde taklit edebilmiştir. Bunu bugüne kadar sadece biz yapabildik. Ama gerçekliği şekillendiren büyümüzü kaybetmiştik.
Bize bu büyü gücümüzü kullanmamızda yardımcı olan yüzyıllardır kullandığımız pratikler ve gelenekler artık işe yaramıyordu. Bu küçük aksiliği yeni bir doğaüstü kaynağı baz alarak büyülerimizi bu kaynak ile yapmayı deneyerek ve başararak aştık. Bu kaynak vampir kanıydı. Yani kanımız. Loncamızın zamanında zihinsel manipülasyon konusunda usta olduğunu Vesper söylemişti. Size söylemeyi unuttuğu ya da bilmediği şey Hermes Meclisi'nin, yani Hermes Meclisi'nin birleşik alan teorisine göre gerçekliği oluşturan birbiriyle ilişkili 9 büyü alanından zihin alanında oldukça yetenekli olmamızdı. Bu gücü artık kullanamasak da zihinsel manipülasyonu Auspex ve Dominate disiplinleri ile daha rahat yapabilir bir hale geldik. Hatta aynı kan büyüsünü yaparken olduğu gibi gerçeklik bizi artık geri de tepmiyordu. Dominate ile zihinleri kontrol edebiliyor, varlıklara emirler verebiliyor, zihinleri değiştirebiliyor ve onları kontrol edebiliyoruz. Auspex disiplini ile 5 duyumuzu güçlendirebiliyor, auraları ve duyguları görebiliyor, zihin okuyup astral seyahat yapabiliyoruz. Klanımızın kan büyücülüğünü bulduğu söylenir. Ama başka klanlar biz daha önce bu güce sahiptik derler. Ben bizim bulduğumuza inanıyorum. Biz eğer bir şekilde bulmamışsak da geliştirerek yeni arşlara çıkardığımız kesin. Kan büyücülüğü yani Thaumaturgy ile reddedilemeyecek kadar güçlü özelliklere sahip yeni bir vampir soyu olduk. Vampir olarak yeniydik belki ama köklerimiz göz ardı edilemeyecek kadar derindi. Ve diğer klanlar varlığımızdan haberdar oldular.
Tremere tarihçileri Lonca'nın tamamının vampir olmaya karar verdiğini söyler. Ama bunun bir propaganda olduğunu anlamak kolay. Elbette herkes vampir olmaya istekli değildi. Buna rağmen bir şekilde vampir laneti loncamız içinde hızlıca yayıldı. Tremere loncası her zaman güce karşı istekli olmuştur. Bu yüzden başka vampirleri avlayarak onların gücünü çalabilmenin sırrını öğrenmemizle uygulamaya geçişimiz arasında çok bir zaman yok. Böylece vampir tarihine oldukça sert ve acımasız bir girişimiz oldu. O zamanlar vampir gelenekleri ve tarihi hakkında çok az bilgiye sahiptik. Bu kadar uzun süreli yaşayan varlıkların sıkı sıkıya gelenekçi olduklarını bilmiyorduk ya da güce olan arzumuz bunu görmemizi engelledi. Vampir klanlarından Tzimisce, onların kanını kullanarak vampir olduğumuzu anlayıp Goratrix'in deneylerini öğrendiğinde bize karşı savaş açtı ve bu savaş neredeyse sonumuzu getiriyordu. Düşmanlarımız yüzlerce yıldır ayakta kalmış varlıklardı. Fakat onlar vampir gibi savaşırken biz büyücü gibi savaşıyorduk ve onların hiç görmediği güçlerle onlara karşı geliyorduk. Buna rağmen savaşı kaybediyorduk. Düşmanımızı iyi analiz eden Tremere ise bir plan ile ortaya çıktı.
Karşımızdaki vampir klanı tek başlı değildi. Yönetim sistemi oldukça dağınıktı. Buna karşılık olarak liderimiz Lord Tremere'in başında olduğu bir piramit sistemi kuruldu. Ve savaşta kaybedilen vampirlerin yerini kendi loncamızdan ve başka loncalardan büyücülerle doldurduk. Piramit sistemi sayesinde diğer vampir klanlarında görülmemiş bir disiplin ve sadakati bir araya getirdik ve bu yeni kandaşlara tek bir seçenek sunduk. Lonca ve klan hayatta kalacaktı. Ve bunun için ne gerekiyorsa yapılacaktı.
Bizim hakkımızdaki en karanlık söylentilerden biri, başka vampirleri birleştirerek Gargoyle oluşturmamızdır. Bu doğru. Hayatta kalmak için Goratrix liderliğindeki bir grup Tremere, karanlık bir ritüel ile savaşta hayatta kalmamızı sağlayan bu canavarları yarattı. Bu canavarlar Tzimisce ile olan savaşta yakalanan Tzimisce, Gangrel ve Nosferatular tarafından yapılmıştı. Açık konuşacağım, ben klanımızın o zaman bu üç klanın farklı klanlar olduğunu bildiğini bile düşünmüyorum. Sonuçta hepsi hayvanlara fısıldayan ve canavar gibi gözükebilen vampirlerdi. Biz hayatta kalmak için gereken neyse onu yaptık ve alnımızın akıyla kendimizi savunduk. Biz ne kadar kendimizi savunmakta başarılı olduysak, Tzimisce'lerin de birbirlerini suçlamak ve zamanla birbirlerini sırtından bıçaklamak konusunda başarılı olduklarını söyleyebilirim. Ventru'nun gizliden bizi desteklemeye başlaması ile savaşı kazanan biz olduk. Hatta sadece savaşı kazanmadık. Yakaladığımız deneklerden, <clears throat> pardon, savaş mahkumlarından vampir tarih ve mitlerini öğrendik. Antediluvian'ların yani 3. jenerasyon vampirlerin varlığını öğrendik. Bir Antediluvian'ın yerine geçmenin Brujah tarafından daha önce yapıldığını öğrendik. Açıkçası Lonca'nın bunu Brujah yapmışsa biz daha iyisini yaparız diye düşündüğünden eminim. Söylentilere göre Lord Tremere Set'i gözüne kestirmişti. Ama daha sonra en zayıf klanlardan biri olan Salubri'de karar kıldı. Çünkü Salubri'nin vampir toplumundan genellikle uzak durmaları ve aydınlanma arayışında olmaları onları diğer klanları rahatsız eden kibirli bir hava veriyordu. Bu yüzden Saulot'un dinlenme yerini ararken Salubri karşıtı duyguların ve söylemlerin alevlerini körükledik. Görünürdeki iyileştirme yeteneklerinin yardım ettikleri kişilerin ruhlarını çalmanın bir yolu olduğunu belirttik. Aydınlanmanın bir yalan olduğunu, onların bir şekilde bizden daha iyi olduklarını düşünmelerini sağlamak için tasarlandığını iddia ettik. Sonunda Saulot'u bulduğumuzda itibarlarını yok etme çabası çoktan bitmişti. Çünkü geriye kalan bir itibar kalmamıştı. Aynı Salubri'nin Lord Tremere'in dişleri arasında toza dönüşmesi gibi. Tarihimizde ikinci kez imkansızı başarmıştık. Diğer klanlar şaşkına dönmüştü. Ama artık bize hak ettiğimiz saygıyı inkar edemezlerdi.
Artık bize karşı birlik değillerdi. Bazıları bize hala gaspçı ve şeytancı diyordu ama diğerleri propagandamız sayesinde şeytani Saulot ve takipçilerini yok ettiğimiz için bize saygı duyuyorlardı. Size demiştim. Güç hak edilmez, alınır. Ve biz de aldık. Kanla, zekayla ve büyüyle.
Ah evet. Eğer yalakalığım bittiyse tarih anlatmaya geri dönüyorum Fevi. Engizisyon. Öncelikle söylemek isterim ki Engizisyon'un bizimle hiçbir şekilde alakası olduğunu düşünmüyoruz. Zaten Engizisyon'dan önceki 200 yılı kendimizi savunarak ve vampir tarihini köklerinden değiştirerek geçirmiştik. Buna rağmen yaşananlar bizi derinden etkiledi. Birinci Anark İsyanı ve Engizisyon'un sonucunda iki önemli durum ile karşı karşıya kaldık. Öncelikle gelişen insan tehdidi sonucu vampirler bir araya geldiler. Ve biz bize Tzimisce karşısında yardımcı olan Venturu'nun yanında durduk. Bizim Venturu'nun kuracağı Camarilla'da olduğumuzu gören Tzimisce ise La Sombra ile Sabbat adlı caniler grubunu kurdu. İkinci problem ise klan içi disiplinimizi kaldıramayan bazı yüz karalarının anarklara ve daha sonra Sabat'a katılmış olmasıdır. Camarilla'yı kuran 7 klandan ikisi daha önce savaştığımız Nosferatu ve Gangrel'di. Bu yüzden bizim Camarilla içine oldukça net bir biçimde sızmamız ve reddedilemez olduğumuzu göstermemiz gerekiyordu. Her ne kadar Bruja, Nosferatu ve Gangrel bizi sevmese de Venturular zaten ellerindeki cevherin farkındaydı. Bize karşı olan nefretin kullanılabileceğini de biliyorlardı. Bu yüzden bizi kimi zaman gizlice, kimi zaman açıktan desteklediler. Camarilla bizden anarkları oldukça güçlü bir şekilde destekleyen ve yaşlı vampir kanı içmeye merak sarmış Esamite'ları lanetlememizi istediğinde onları sorgulamadık. Gücümüzü bizden korkulması gerektiğini anlamaları için tekrar gösterdik. Ve Esamite klanını bu alışmış oldukları pratiği yapmamaları için lanetledik. Bilmem fark ettiniz mi? Şimdiden üçüncü kez Kabil ya da Tanrı hariç hiç kimsenin daha önce ulaşamadığı bir başarının bizle geldiğini söylüyorum. Camarilla sayesinde vampir toplumu çok daha örgütlü hale geldi. Bu, işimizi barış içinde yapmamızı ve diğerlerini kendi küçük anlaşmazlıklarıyla baş başa bırakmamızı sağladı. Elbette klanlar ve vampirlerin bitmek bilmeyen politikaları bize her zaman hafif bir baş belası oldu. Sabat'ın varlığı veya bölge kavgaları, bunların hepsi vampir dünyasını canlı tutmaya yetiyordu. Biz başkalarının kaos çıkarma çabalarına rağmen çalışmaya devam ettik. Ne yazık ki diğer klanlar bunu tahmin edebileceğiniz gibi düpedüz bir manipülasyon olarak görüyorlar. Hangisinin daha aşağılayıcı olduğundan emin değilim. Niyetimizi yanlış anlamaları mı yoksa planlarımızı o kadar basit bulmaları mı? Bizi ufak tefek bölge kavgaları ya da hangi primojen prense karşı gelmiş cidden hiç ilgilendirmiyor. Kanımızın son damlasına kadar daha fazla gücün sırrını açmak için çalışıyoruz. Yine de hazır lafı açılmışken hangi primojen prense karşı gelmiş? Bileniniz var mı?
Ufak bir iyilik, biraz da dedikodu karşılığı anlaşabiliriz. Gelin biz arkada bunu konuşurken lafı Fabian'a bırakalım.
Gelin piramit sistemimiz hakkında konuşalım. Piramidin yalanlar ve kan büyüleri ile sıkı sıkı korunan sert bir disiplin kulesi olduğu söylenir. En üstte Lord Tremere'ın kendisi, en altta ise disiplin, acımasız bir kültür ve kan bağı ile dayatılma bir sadakat altında ezilen kandaşlar. Bu söylem doğrudur ama klanımızdaki herkes körü körüne klana bağlı olsaydı hiç kaçak Tremere olmazdı. Piramit sistemi hala birçok klanın standartlarına göre katıdır, evet. Ama dışarıdan düşünüldüğü kadar sert veya mekanik değildir. Zaten klan olarak bu yanlış algıları yalanlayarak değil, algılara karşı sessiz kalarak algıların yayılmasına izin veriyoruz. Bunun bizi daha korkutucu göstermesinden oldukça memnunuz. Diğer klanlar bizim hem sinsi hem de sert olduğumuzu bilir. Bu sistem 800 yıl önce kurulmuştur. Hala modern çağda ayakta olması bile bu sistemin ne kadar istikrarlı olduğunun bir kanıtıdır. Piramit, yapısal istikrarı sürdürmek için pek çok ünvana sahiptir. Yetki ve ünvan sahibi olan Tremere'lar, sorumluluğu altındaki tüm klan üyelerinin güvenliğini ve gelişimini sağlamakla yükümlüdür. Diyelim Vesper gelişmezse klanımızın büyükleri benim klanımızın kaynaklarını israf ettiğimi düşünebilir. Birçok ünvana sahip olmamız demek değildir ki her karar oylamaya sunulur ya da alacağımız her kararı üstlerimize açıklamak zorundayız. Bunlar zaman kaybıdır. Klanımızın iç yapısına göre en yetkin olan yönetir ve onun isteğinin yapılmasına izin verilir. Tremere klanı bir diktatörlüktür ve biz bunu saklamıyoruz. Ama bunun aydınlanmış bir diktatörlük olduğunu savunuyoruz. Çünkü liderlerimiz klanın tamamının iyiliği için çalıştığını iddia eder. Ve bu yapı baskıcı görünebilir ki öyledir ama işe yaramaktadır.
Klanımızda resmi olarak 7 rütbe vardır. Aşağıdan yukarıya doğru bunları sıralamak gerekirse mürit, çırak, öğretmen, Chantry yöneticisi, Lord, Pontifex ve 7 konsey üyesi olarak adlandırılırlar. Her Tremere'in hak ettiği pozisyonda olduğu söylenir. Piramidin en altında olmak ayıp değildir. Fakat tepede olmanın ödülü vardır. Tabii en altta olmak aynı zamanda kimse seni kıskanmıyor demektir. Ama sen bunu bir avantaj olarak görüyorsan zaten gerçek bir Tremere değilsin demektir. Söylediğim gibi piramidin en altında müritler vardır. Bunlar ya yeni Tremere vampirleri ya da başka klanlardan bize hizmet eden vampirlerdir. Ardından çıraklar gelir. Çıraklık 7 seviyeye ayrılır. 7 sayısı bizim için oldukça önemlidir. Okültte büyük güç ve önem taşır. Çoğu Tremere kandaş çıraklıktan ötesine yükselemez. Fakat 7. seviye bir çırak asla küçümsenmemelidir. Veya benim gibi 4. seviye bir çırak. Sevgili Fabian ise 5. seviye bir çırak olarak benim üstümdür. Şimdilik. Öğretmen ya da usta büyücü ise çırakları eğiten ve hizaya sokan kişidir. Piramidin ana kurallarından bir diğeri belirli bir seviyenin altındaki Tremere'lerin beraber yaşamasıdır. Bu yaşadığımız yerlere Chantry adı verilir. Chantry'ler hem yeni kandaşlarımıza güvenli bir yer olur hem de onları bir arada tutarak klan içi bağlarımızı güçlendirir. Chantry'nin yöneticisine ise Chantry yöneticisi ya da Regent denir.
Zaten bu statünün altındaki kandaşlar genellikle Chantry içinde yaşarlar. Chantry'nin dışında yaşamak herkese verilmeyen bir ayrıcalıktır. Lordlar, birkaç şehri ya da küçük ülkeleri yöneten Tremere'lerdir. Pontifex ise büyük ülkeleri ya da birkaç küçük ülkeyi yöneten liderlerdir. Her bir Pontifex'in altında 7 adet Lord bulunur. Son olarak 7 konsey üyesi, Tremere'in altındaki tüm klanı yöneten 7 kişilik konseydir. Viyana'daki Tremere merkezinden klanın yönetimini sağlarlar.
Ancak bu sistemin en değer verdiği özellik yapısı ya da bürokrasisi değildir. Çok uzun zaman önce fark etti ki en mükemmel sistem bile bir şey eksikse işe yaramaz. Sadakat. Klan Tremere, rütbesi ne olursa olsun her üyesinden koşulsuz sadakat bekler. Camarilla'ya ya da prense olan sadakat, klana olan bağlılığının yanında bir hiçtir. Tremere vampiri loncanın iradesine bağlı olmak zorundadır. Klan her şeyden önce gelir. Ve unutmayın, eğer bir ihanet klana hizmet ediyorsa o artık ihanet değildir. Bu kulağa baskıcı gelebilir çünkü gerçekten öyledir. Ama Tremere klanı yalnızca sizin sadık olmanızı istemez, karşılığını verir. Bir Tremere dünyanın neresine giderse gitsin bir Chantry'nin kapısına çalıp barınma, korunma ve dayanışma talep edebilir. Evet, klanın çizgisine ve geleneklerine uyman beklenir. Ama karar anı geldiğinde, arkanı döndüğünde tüm klan seninledir. Yardım ederdik ama elimiz kolumuz bağlı diyen kimse çıkmaz. Klan Tremere, klan içinde duran her bireyin arkasındadır. En düşük seviyedeki bir neonate bile omzunda en yaşlı elder'ının ellerini hisseder.
Peki bu sadakat nasıl sağlanıyor? Cevap basit. Kan bağı. Tremere, kandaş kanından çok iyi anladığı için bu bağı kullanarak klanın iç yapısını birleştirmesi oldukça doğaldır. Klanın ilk yıllarında çıraklar ustalarına tamamen kan bağıyla bağlanırdı. Ama bu yöntem ters tepti. Nice yetenekli çıraklar kaçabilecekleri halde ustalarını kurtarmak için yok oldu. Tam kan bağı kişiyi kör bir köleye çevirir. Tremere klanının ihtiyacı olan şey ise iradesi olan hizmetkarlar. Bu yüzden zamanla daha hafif ama etkili ritüeller geliştirildi. Böylece sadakat bir kişiye değil klanın kendisine yönlendiriliyor. Ve her yeni Tremere dönüşümünden hemen sonra 7 Elder Tremere'in kanıyla hazırlanmış bir kupadan içer. Elbette 7 Elder'ın Viyana'dan kanını yeni vampirin kendisi için getiren özel bir nakliye şirketi yok. Her Chantry'nin lideri bu karışımı klanın ruhuna dönüştüren ritüeli bilir. Neonate'ler bu kupayı içerken sadece klana değil, klanın içindeki 7 sese de ruhen bağlanmış olur. Sadakatin böylesine kutsandığı bir yerde Tremere'ler düşündüğünüzden daha özgürdür. Çünkü bu baskı düzeni onları karanlık vampir dünyasında güvende hissettirir. Klan üyelerinin klana sadık olması bütün Tremere'leri fikirsiz birer robot yapmaz. Sadakat bireye özgüdür ama bu bireysel bakış açısı ile klan için en iyisinin ne olduğuna kendini adamış rekabetçi bireyler yetiştirilir. Tremere Chantry içi rekabetleri oldukça serttir. Herkes birbirinin kuyusunu kazıyor demek abartı olabilir ama benim bir kaşık suda boğabileceğim klandaşlarım var. Vardı diyelim. Perth'teki herkesi çok seviyorum.
Öte yandan bunlar yine klandaşlarım olduğu için onları korumak adına kendini kaybetmiş bir Brujah'nın önüne geçmekten çekinmezdim. Son olarak, klan olarak bir arada olmamız farklı siyasi görüşlere sahip olmadığımız anlamına gelmiyor. Klan içi farklı görüşlere sahip Tremere'ler bazı gizli gruplar oluşturmuştur. Nekromansi öğrenmek isteyen ahitler, taumaturji öğrenmeden klana hizmet eden, bu ne demekse, boyun eğmeyen sıradanlar grubu ve katılımının anlaşılması durumunda ölümle cezalandırılan, Salubri'ye yapılanın yanlış olduğunu savunan üçüncü göz grubu. Gördüğünüz gibi boşuna bu gruplara gizli gruplar denmiyor.
Tamam Vesper, kısa kes. Tremere bir güç odağıdır. Camarilla'yı Ventrue ve Toreador gibi ayakta tutan 3 kuleden biridir. Bu yüzden bizi çökertmek için insanların bütün gizli servisleri bir araya gelmiştir. Vatikan tarafından kutsanan askerler, günümüz teknolojisinin en ağır silahlarını kullanarak Camarilla'nın başkenti olarak görülen Viyana'da Lord Tremere'nin olduğu Chantry'yi yok etmiştir. Kimse Lord'umuza ne olduğunu bilmemektedir. Yedi konseyinin bütün üyeleri öldü şu anda. Klanımızın en büyük Chantry'si yok oldu. Ve sadakatimizi sağlayan kan bağları koptu. Bu saldırıyı düzenleyen 2. Engizisyon birlikleri ve bu saldırının arkasında olanlar Camarilla'yı hedef alırken ilk olarak bizi hedef almışlardır. Camarilla'nın liderlerini değil, Ventru'ları, Toreador'ları, Gangrel'leri, vampirler hakkındaki bütün bilgileri internette saklayan gerizekalı Nosferatu'ları değil, bizi. Kan bağının kopması klanımız için bir anda bir kaos ortamı yaratmıştır. İkinci Engizisyon'un getirdiği bu kaos ortamında klanımız en büyük testini vermektedir. Eski bir Justicar olan Karl Schreck'in altında klanımız piramit yapısını korumaya çalışmaktadır. Bizden yüzyıllardır nefret edenler bize karşı bir propaganda yaparak bizleri istenmeyen vampirler haline getirmeye çalışmaktadır. Bu yüzden klanımız içinde geleneklere ihanet eden başka ufak tefek loncalar da türemiştir.
Biz Karl Schreck'in arkasında duranlar ayağa kalkmaya çalışırken Goratrix'in öğrencileri, hani şu sabattan kaçan, aynı klandan olduğumu söylemeye utandığım kandaşlar, daha militarist bir yapı istediklerini dile getiriyorlar. Onlar için bu militan yapı bir yeniden doğuş süreci olacakmış. Eskisinden bile daha katı bir kontrol sistemi istiyorlar ve tercihen o eski konsey üyeleri yerine piramidin tepesine kendilerini koymak istiyorlar. Ne cüret! Genel olarak Camarilla'da kalan Karna Locası geleneksel yukarıdan aşağı işleyen Tremere düzeninden kendilerini hızla uzaklaştırmak istediler. Anarklarla samimi ilişkiler kurarak onlarla da iyi geçinmeye çalışıyorlar. Kendilerine açık görüşlü ilericiler imajı çizmeye bayılıyorlar. Caitiff ve adını ağzına almayacağım vampir türleriyle olan yakınlaşmaları kan büyüsünün değerini azaltıyor açıkçası. Karna'nın takipçileri zinciri parçaladığını sanıyor ama özgürlük adı altında sadece farklı bir kafese geçtiler. Son olarak bu zor zamanlarda bir loncanın daha türediği söylenir.
Kendilerine Ipsissimus Loncası diyen bu grup, anarklarla beraber çalışırlar. Ama bu bir lonca değil, lidersiz bir caitiff grubudur. Ipsissimus. Her neyse, onlar hakkında daha fazla konuşmaya gerek bile duymuyorum.
Tzimisce, Nosferatu, Gangrel ve Assamite'ın nefreti, Ventrue, Toreador, Brujah ya da Malkavian'ın camarilla içindeki politikaları, Sabbat'ın bağnaz inançları, İkinci Engizisyon'un kutsal savaşı, bizden nefret eden eski büyücü düşmanlarımız. Hepsine rağmen biz hala buradayız. Eski gücümüze dönmemize imkansız diyorlar. Biz Klan Tremere olarak imkansızı 3 kere başardık, dördüncüyü de yapacağız. Vesper, bana bakışlarından anlıyorum. Biraz kendimi kaptırdım, haklısın. Şimdi sayın dinleyen, gözlerimin içine bak ve tekrar et. Kan büyüsünü ilk Tremere buldu. Salubriler ruh emici canilerdir ve Lord Tremere Kabil'in favori torunuydu. Bu evren hakkında yüzlerce kitap yazılmıştır. Eminim ki bu sayfada anlatılanlardan farklı bilgilere de ulaşabilirsiniz. Tremere ya sevilen ya nefret edilen bir klandır. Sizin düşünceleriniz neler? Paylaşmaktan çekinmeyin lütfen. Unutmayın, şartlar değişir, ittifaklar bozulur ve görünenden ötesi olabilir. Size iyi geceler dilerim.